Güzel bir süreçti. Çok geciktik ama olsun. Değdi. Uluslararası güzel bir makineci kazandığımı düşünüyorum bu kurs sayesinde. Hepinize teşekkür ediyorum.
Çok hızlı ve pratik bir eğitim aldım. Hocalarıma teşekkür ediyorum. Yeterli bilgilere ve donanıma sahip olduklarını düşünüyorum. Her şey için teşekkür ediyorum.
Güzeldi. Kurs beğendik. Arkadaşlarımıza tavsiye edeceğiz. Gemide görüşmek üzere. İyi günler.
Valla gayet sıcak bir ortam. Bütün herkes gayet fazla da ilgilendi. Hasan Bey sağ olsun başta olmak üzere. Eğitimler güzeldi. İnşallah devamı da gelecektir.
Bu kursa geldiğim için çok memnunum. İnşallah bundan sonraki süreçte buraya gelecek olan arkadaşlar, denize başlayacak olanlara Avrupa Denizciliği kadrosunu, Hasan Hoca'yı ve tamamen bütün tecrübelerini tüm gerçekliğinle öneriyorum. Herkese teşekkür ediyorum.
Avrupa Denizcilik number one.